Sarayın derin kulağı Abdülkadir Selvi açıkladı. C H P'de yeri göğü inletecek olayı tek tek yorumladı. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi'nin köşe yazısı gündem oldu. Selvi'nin, herhalde bir hafta boyunca direne direne kazanacağız diye dolaşırım ifadelerini dikkat çekti. Sarayın derin kulağı, C H P'de yeri göğü inletecek olası kurultay kararlarını da tek tek yorumladı. Gözler C H P'nin görülecek, şaibeli olduğu iddia Özgür Özel'in genel başkan seçildiği Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vereceği kurultay kararında. Davadan mutlak butlan kararı çıkarsa şimdiye kadar konuyla ilgili hiçbir açıklama yapmayan eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu, genel başkanlığa geri dönebilir. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, C H P'nin Ankara'da düzenlediği Vesayet değil siyaset, kayyuma, darbeye hayır mitingine dikkat çekti. Bir hafta boyunca sirene sirene kazanacağız diye dolaşırım. Selvi, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in geri adım atmayacaklarını söylediğini belirterek, kalabalığın sık sık direne direne kazanacağız sloganı attığını ifade etti. Selvi'nin, bu slogan o kadar çok atıldı ki dilime yerleşti. Herhalde bir hafta boyunca direne direne kazanacağız diye dolaşırım ifadeleri dikkat çekti. Selvi'nin konuyla ilgili ifadeleri şöyle. Özgür Özel, bugün mahkemeden çıkması beklenen kararla ilgili mesajını konuşmasının sonuna saklamıştı. Biz haberciler açısından da en çok merak edilen bölüm burasıydı. C H P kolay lokma değildir. C H P sizin gibi konjonktür partisi değil. Tarihin, milli mücadelenin partisidir. Sesimiz milletin sesidir. Hangi adımı atarsanız atın, bizden geri adım görmeyeceksiniz. Ne bir adım geri atar, ne bir santim eğiliriz, diye meydan okudu. Özgür Özel konuşmasını bitirdi. Bu kez meydandan direne direne kazanacağız sloganları yükselmeye başladı. Bu slogan o kadar çok atıldı ki dilime yerleşti. Herhalde bir hafta boyunca direne direne kazanacağız diye dolaşırım. Selvi bugünkü duruşmadan çıkabilecek üç sonuç olduğunun altını çizerek şöyle sıraladı. üç ihtimal. üç ihtimal söz konusu. bir Mahkemenin ertelenmesi. Bu ihtimale az prim veriliyor. Ama bana göre yok hükmünde değil. Neden olmasın? iki Butlan kararı çıkar ama tedbir kararı çıkmaz. Bu Özgür Özel yönetimine mutlak butlan kararını, istinafa ve temyize götürme hakkı verir. Mutlak butlanın uygulanması için temyiz kararının sonucu beklenir. Bu durumda karar etkili olmaz. Kadük olabilir. Bu da bir ihtimal olarak değerlendiriliyor. Tedbirli mutlak butlan. üç üzerinde en fazla durulan, büyük tartışmalara yol açan ise tedbirli mutlak butlan kararının verilmesi. Karar on beşinde çıkar, tedbir kararının gereği, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yönetime getirilmesi ise on sekiz Eylül'de resmi bir yazı ile bildirilir deniliyor. En çok satın alınan ihtimal bu. Öte yandan, iktidara yakınlığı ile bilinen Rasim Ozan Kütahyalı Düpkü, Kurultay paylaşımında bugünkü duruşmanın erteleneceğini açıklamıştı.